Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Bugün günlerden üzerimdeki tişörtten de gördüğünüz gibi Galatasaray. Bugün arkadaşlar stadyumumuza geri dönüyoruz. Evimizi çok özlemiştik ve Galatasaray Sivasspor maçında Rams Park'tayız. An itibariyle de burası stadyumun otoparkı. Arkadaşlar bugün çok başta söylüyorum, 5-0'lık net bir skor bekliyorum. Bu da bir iddia diyebiliriz buna, birazcık totem gibi. Çünkü ben şu anda gördüğünüz bu tıraşı ikinci kere oluyorum. Birincisinde olduğumda arkadaşlar 5-0'lık maalesef ki Beşiktaş mağlubiyetini almıştık. Bu sefer de orada tıraş oldum ve dedim ki Galatasaray Sivas'ı bugün 5-0 net bir skorla yenecek diyorum. Mayıs ayına girdik bir yandan da, Mayıslar bizimdir diyoruz. Bugün de dışarıda günlük güneşlik bir hava var. Birazdan zaten göreceksiniz. Mayıslar bizimdir. Şampiyonluk bekliyoruz. Şanlı Galatasaray diyoruz. Sizlerden de videomuza beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni atmayı, hype göndermeyi ve yorum yazmayı yapabiliyorsanız da süper teşekkür göndermeyi unutmayın. Bizleri kısacası desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve buradan da özel bir teşekkür olarak Samet abiye çok teşekkür ediyorum. Bugün Kuzey Alt'tayız. Özlediğiniz o tribün atmosferini size yansıtacağız. Bana biletimi gönderdiği için Samet abiye çok teşekkür ediyorum. Buradan Hollanda'ya ve tüm bizi Avrupa'da izleyen, Türkiye'nin dört bir yanında izleyen, İstanbul'da izleyen, dünyanın dört bir yanında izleyen herkese selam olsun diyorum. Videomuza başlıyoruz. Galatasaray Sivasspor. Müthiş bir atmosfer bugün bekliyorum. Haydi hepinize iyi seyirler. Abi stadyumun önüne geldik. Resmen bir bayram havası var bugün. Mayıs'ın gelişiyle beraber Galatasaray taraftarı da güneşi gördü ve kendine geldi. Evimizde de uzun zamandır maç oynamıyorduk zaten. Göremiyorduk burada Galatasaray'ı. Ve şu anda bakın inanılmaz bir sirkülasyon var yani. Çok güzel de bir hava var. Şimdi Galatasaray taraftarının bir nabzını ölçelim. Bakalım ne düşünüyorlar. Ama burada tanıdık bir isim var. Metin abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk Bilal'ciğim.
Nasılsın?
Sağ olasın. Sen nasılsın?
Ben baştan soruyorum. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Kaçıncı maçın bu abi?
888 artık.
Oo, 888 manifestliyoruz hemen.
1940 gol gördük. Senin sayende bütün metroda abi kaçıncı maçın diye sormaya başladı. <laughs> Yakında bütün İstanbul soracak herhalde kaçıncı maçın diye. Efe Göktepe arkadaşımız var.
Abi. Ona da buradan selamlar.
Ona buradan selamlar. Bugün maçı ben farklı düşünüyorum.
Ben 5-0 dedim. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Morata ilk 11'de oynamazsa 6 diyorum. Morata oldu mu Muslera dahil bütün oyuncuların bence performansı düşüyor.
Ama son maçtaki iki golümüzün sahibi.
Osimhen oynamasın, Morata oynasın yine 6-0.
Metin abi. İkisi beraber olmasın diyorsun.
İkisi beraber olmasın.
Anladım, ben anladım. 6-0 diyorsun. Hadi inşallah da öyle olur.
6-0 diyor.
Burada güzel bir kardeşim var, Burak. Kendisi beni çok seviyormuş. Biraz da utandı kamerayı falan görünce ama. Ne düşünüyorsun? Ne olur bugün maç?
3-0.
Goller peki kimden gelir? Var mı bir hissiyat?
Barış Alper, Osimhen, Morata.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz hemen, orada da babası var. Abi hoş geldin sen de. Ne düşünüyorsun? Ne olur maç?
Hoş bulduk. Ben 4-0 diyorum. Gabriel Sara gol atar diyorum. İçimden öyle geçiyor.
Bu arada iki sezondur da şehir dışındayız. Şu şampiyonluğu artık bir Rams Park'ta kutlayalım istiyoruz yani.
Aynen.
Evet, burada yine Tokat'tan gelen Galatasaraylılar var. Dünyanın dört bir yanından gelenler var. Türkiye'nin de dört bir yanından gelenler var.
Bu sevda hiç bitmez. Her zaman her yerde en büyük Galatasaray.
Eyvallah.
Seni de severek takip ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Kanala da abone olun ve beğenin.
Eyvallah. Peki ne olur bugün maç, onu söyle.
Bugün 5-1.
3'te 3'le 5-1 gideriz diyorsun.
Aynen, kesinlikle.
Hadi bakalım reis, sen ne düşünüyorsun?
Hocam 3-0 alırız ya.
3-0 diyorsun.
3-0 alırız. Tokat'tan herkese selam. Çok teşekkür ediyoruz. Seni de severek izliyoruz.
Çok selam olsun Tokat'a da. Eyvallah, çok teşekkürler. Ne düşünüyorsun? Ne olur maç?
3-1 Galatasaray alır diyorum ben.
Şampiyonluk hangi maçta bekliyorsun? Ya da gelir mi? O da var.
Trabzon maçından sonra bence. Yarın Fenerbahçe'nin berabere kalacağını düşünüyorum 1-1. Kayseri maçına şampiyon gibi çıkarız.
Devam ediyoruz abi.
Abi Sivas'ın ağır bir mağlubiyet yaşayacağını düşünüyorum. Osimhen'den hat-trick, Morata'dan da bir gol bekliyorum.
Rey Manaj hakkında ne düşünüyorsun peki?
Çok şerefsiz bir insan olduğunu düşünüyorum abi. Öyle Barış Alper'e yapılan haksızlıktan dolayı kötü bir insan.
4-0. Var mı başka skor tahmini? Gel kardeşim benim.
Öncelikle Bilal abisi, biz senin hayranınız.
Abi çok teşekkür ederim.
YouTube'dan çok takip ediyoruz. Bu maça gelmeden önce de hep dedik ki Bilal Soydaş'a denk gelir miyiz?
Bugüne kısmetmiş.
Allah'tan başka ne isteseydik o olurdu.
Vallahi çok mutlu oldum.
Skor tahmininde oğlum yapsın.
Ne düşünüyorsun?
5-1.
Goller peki kimden gelir?
Osimhen, Morata, Torreira, Lemina.
Abi hoş geldiniz. Sen de çocuğunla beraber geldin.
Ben çocuğumla gelmedim. Kızımı getirecektim. O gelmek istemedi. Komşuyla şeyleri değiştik. Çocukları değiştik.
Abimizin de bir sistemi var arkadaşlar. Çok fazla küfürlü beste olduğu yönünde çocuklarımızı getiremiyoruz diyor. Buna da dikkat edelim. Gerekli mercilere iletsin. Bir skorun var mı abi?
3-0, 4-0.
Senin skor tahminin var mı?
5-0.
Oo, direkt 5-0. Hadi bakalım, inşallah da öyle olur. Drogba sen nereden geldin ya kral? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Cuesta atkısıyla girdi.
Sayesinde 3 maçta 12 gol attık.
Bugün peki ne düşünüyorsun? Ne olur?
15 gol attı pardon. Bugün şölen havasına geçer 4-0 diyorum.
Hangi maçta şampiyon olur Galatasaray sence ya da olur mu?
Tabii ki olur ya. Ne biçim soru ya. Bak boşuna giymedik. Şampiyonlar Ligi şeyini giydik ya. Evet, Kayseri maçı ya. Yunus Akgün gibi düşünüyorum. Kayseri maçı diyorum.
Kayseri'de düşünüyorum. Hadi bakalım.
Abi 3-1. Abi 4-2 abi.
4-2.
4-1.
4-1.
3-1 abi.
3-1.
3-1.
3-1. Hadi bakalım. Kaç kaç biter maç?
Abi ben 4-1 veya 5-1 diye düşünüyorum. Çünkü hani Galatasaray'ın golsüz geçeceğini sanmıyoruz ama Davinson kart sınırında ikinci yarı çıktıktan sonra belki Rey Manaj bulursa atar gibi geliyor.
Abi bence 4-1 biter. Hücum oyuncularımızın hepsi bir tane gol atar. Osimhen, Yunus, Barış, Morata. Ama bence bir tane saçma sapan bir gol yeriz. Arkadaşın dediği gibi Davinson kart sınırında çünkü ikinci yarı 70'te 80'de bir tane yeriz gibi duruyor.
4-1 diyorsun.
Aynen.
Ali Koç ve Acun Ilıcalı formalarıyla gelmişler. 25. şampiyonluk. Kral hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsun? Ne olur maç?
6-1.
6-1 sence?
3-1 Sivas.
Formalar neden öyle?
En büyük Galatasaraylı onlar çünkü.
Ali Koç'u yedirmeyiz. Ali Koç'u yedirmeyiz. Evet, tribünlere inanılmaz bir yoğunluk var şu anda. İçeride ilk 11 anonsu yapılıyor. Buradayız ve yanımızda Demir Öner var. Hocam hoş geldin. Sen nerelerdesin? Unuttuk seni ya.
Hoş bulduk hocam. Özel sebeplerden dolayı gelemiyordum maçlara da.
En son 2024'te gelmiştin galiba.
Özlemişim. Birazdan coşturacağız süreci.
Skor ver bize bir tane.
3-1 kazanırız.
Bu arada arkadaşlar belki merak ediyorsunuzdur abi Soydaş nerede diye. Abi Soydaş'ın çocuğu sonunda doğdu. Geçtiğimiz hafta bugün doğdu hatta. Ve zaten Instagram'dan takip edenler varsa görüyordur. O yüzden kendisi birkaç hafta daha <laughs> aramızda olmayacak. Ama gerçekten onu da çok özledik. Ona da ve benim de yeğenime Allah mutlu mesut bir hayat nasip etsin diyelim. Çok şükür ki sağlıkla dünyaya geldi. Onu da soranlar çok oluyordu, söylemiş olayım. Abi Soydaş'ı da özlediğimizi söylemek istiyoruz abi. Çok özledik onu. <laughs> Kemal abi bizle beraber uzun zaman sonra. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne düşünüyorsun bugün, ne olur?
Ya bugün biliyorsun bunu Sivas'a deplasmana da gitmiştik zaten. 3-4 olur.
Evet, orada da beraberdik.
Evet, orada da beraberdik. 3-4 olur ya.
3-4 olur diyorsun.
Kazanırız
Biz de bugün yıllar, aylar sonra Kuzey Alt'tayız. <laughs> Ben de çok özledim. Artık geçelim. Ve Kuzey Alt tribünündeyiz. Çok özledik burayı. Ve bakın nasıl bir güneş vuruyor. İşte bu güneş şampiyonluğun habercisi. Şu stadyumun güzelliğine bakın, atmosfere bakın. İnanılmaz.
Parolamız hedef 25. Şampiyonluk şarkısı düşmesin dillerden diyerek Ali Sami Yen'i dolduran büyük Galatasaray taraftarı, huzurlarınızda Türkiye'nin tek büyüğü Galatasaray.
Kaptanımız 1 numara Fernando Muslera, 6 numara Davinson Sanchez, 7 numara Roland 11 numara Akgün Yunus, 17 numara Elmalı, 34 numara Lucas 42 numara Bardakçı, 45 numara Victor 53 numara Yılmaz, 77 numara Alvaro, 99 numara Mario Lemina. Teknik direktörümüz Buruk. Şimdi Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi atkı şovu için herkes ayağa, atkılar elde. Başlıyoruz.
Evet, yeni gözlüklü çocuk versiyon 3. Hoş geldin kardeşim. Kardeşim mi? O da gözlük çocuğun kardeşinin kardeşi. Ne olur maç?
Maç 2-0 yeneriz abi ya.
Sence kaç kaç? 3-0. Hadi bakalım. Takımımız sahaya çıkıyor. Bugün stadyum çok başka görünüyor. Ben de uzun zamandır kuzey hattı değilim ya. Çok başka görünüyor. Hele şu doğu tribünde bir bak. Kapalıya vuran güneşe bir bakın abi. Nöbetçi. Sivasspor deplasman tribününü alkışlıyor. Ve Galatasaray'da kendi takımını çağırdı. Deplasmana gelen de azınlıkta bir Sivasspor taraftarı var. Bizim için bu maçı alın. Bugünün üçlüsü bambaşka olur, onu söyleyeyim.
Bizim için bu maçı alın.
Haydi haydi haydi.
6 mı? Evet, Bacım Saraylara özel. Barış Alper Yılmaz yakın çekim. Ama Bacım Saraylar Barış Alper ve onlar Eren Elmalı ve Barış Alper istiyor. O zaman Bacım Saraylar bir like attı video şu an. Hemen. Hadi oğlum be. Aa, bugün o yok. Evet. Yine Torreira yine. Yine Torreira attı. Böyle bir adam yok oğlum ya. Böyle bir adam yok ya. Lan kaç hafta oldu? Sen forvet misin ya? Haydi. Haydi haydi. Haydi haydi haydi. Torreira! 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 Çok iyi be.
En-Nesyri'den daha iyi değil mi abi?
Ha, En-Nesyri kim abi? En-Nesyri ha.
Lemina'nın gelmesi gerekiyormuş. Bu adamın böyle gol atması için. Helal olsun.
Ya bu gerçekten artık kabul edilebilir bir şey. Yani Galatasaray mesela Ocak, Şubat'larda böyle bir şey oluyor, bir sallanıyor. Mart sonu, Nisan başı, Mayıs geldiği zaman şova başlıyoruz resmen ya. Torreira'ya bir şey söyle abi.
Boyu değil işlevi önemli.
Hadi. Eren! Gol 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 gol. Herkes Eren'in yanına gitti ilk anda. Dönüp vuruşu çok iyi Eren'i. Üstüne tamamlayan
Victor Osimhen! Moda girdik. Mayıs modu.
Galatasaray'ımızın ikinci golü. 45 numara Victor Osimhen! Victor Osimhen! Victor Osimhen! Victor Osimhen! Victor Osimhen!
Oley oley oley! Osimhen!
Kırmızı
Yani Galatasaray tribününün şu anda hayvanatlık seviyesini şöyle anlatayım. 16. dakikada 3-3 diye bağırıyorlar. 5, 5, 5, 5, 5.
Biz bu Osimhen'e nasıl veda edeceğiz abi?
Osimhen gitme. Hadi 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 yürü. 5 golü de burada istiyorum hadi. Bu kalede olsun hepsi. Hadi. Oğlum güzel de çevirdi ya. Ha.
Gençler bu işte bu. 5 golü de burada istiyorum burada.
Haydi haydi hep birlikte. Hep birlikte haydi.
53 numara.
Haydi.
Yılmaz. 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 Yılmaz.
Abi daha 20. dakika ses kısıldı.
Adam şimdi Fener'le almış çerezini falan filan, hani bekliyor ki puan kaybı. Dakika 23-0 hadi görüşürüz.
Abi Eren Elmalı sakatlandı ya. Bacım saraylar çekimi olmayacak ya.
17 numara Eren Elmalı. Oyuna giren 4 numara İsmail Yıldız.
Evet maalesef Eren Elmalı direkt içeri giriyor. Umarım ciddi bir şey yoktur ya. Eren Elmalı! Eren Elmalı! Tüm stadyum Eren Elmalı diye bağırıyor. Sana be oğlum ya.
Osimhen be!
Hey! Ha! Herkesten alkış alıyor Osimhen. Dalga ruhu.
Osimhen'in içini yer misin?
Aa, gözlük çocuklar. Yerim. Ha?
Haydi! Osi! Bak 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 abi bak. Beşinci yıldızı taktıracağım bugün. Haydi Demirel'e.
45 numara
70 milyon euro.
Yeme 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 yeme. Allah'ım ya. Allah'ım o çalımı yiyen kim? Ya Barış ya. Bak bak bak. Ya Barış yeme şunu ya. Ben 5-0 dedim yapacağım ya.
Kümeye, kümeye, Sivasspor kümeye, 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 Sivasspor kümeye. Sivas kümeye, Sivas kümeye, Sivas kümeye.
Evet 4-1 oldu.
Maç çok iyi ya, FIFA mı oynuyoruz?
O yüzden videoyu beğenin arkadaşlar. 4-1 oldu ama iddiamı kazanamadım ama yapacak bir şey yok. Hadi oğlum be. Gerek yok ya. Sert vursan daha iyiydi. Zor yala protein. Kafa vurmaya çalışıyor, gördün mü? Ve ilk yarı sona eriyor. Tabiri caizse kusursuz bir ilk yarı geçirdik. Taraftar memnun, oyuncular memnun.
Hocam cimbomumuz şıkır şıkır. Mutluyuz ve gururluyuz. Şampiyonluğun habercisi oldu bu maç. Çok az kaldı 5. yıldız takmamıza.
Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun. İkinci yarıda görüşürüz. Gol gol! Beş geldi beş! Beş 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 beş. Hat-trick geldi, hat-trick. Çık! Osimhen! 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 Bayılıyorum az kalsın, kilitlendim bir an. Ama gol iptal oldu ya. Offside ya da faul. Bir şey var ama. Neyse hat-trick gelecek.
Offside.
<laughs> Zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla. Tüm stat zıplıyor. 50 bin kişi zıplıyor bir anda.
Konuşan da zıpladı orada. Severler onlar.
Zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli, zıpla, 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 zıplamaya Fenerli, zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli.
Cimbomumsa çok yaşa canım feda olsun sana. Bir şeye değişilmez. Bir gün bu dünyada. Lay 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 lay.
Şampiyon! Oley! Oley! Şampiyon! Oley! Sese bak!
Şu an var ya, tüylerim ürperdi son 3-4 dakikadır yemin ediyorum.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sami Yen cıvıl cıvıl, ışıl ışıl yanıyor. 58. dakika şovunu hazırlanan Sivaslılar. Düşmenin mutluluğuyla. 58. dakika. Oley! Oley! Aha Cuesta geldi ısınmaya. Drogba şu anda seviniyordur.
Yaşanıyorum.
Abi bu adamın sevgiye ihtiyacı var kardeşim. Sevgiye aç bir adam var kardeşim.
Sevilmeyi seven bir adam var biliyor musun? Sevilmeye aç bir adam var.
Carlos Cuesta. Hadi.
Oyundan çıkan 45 numara Victor Osimhen. Oyuna giren 10 numara Dries Mertens.
Biraz sanki morali bozuldu Hat-trick bekliyordu.
Oyuna Gabriel Sara.
Hat-trick bekliyordu. Biraz morali bozuldu. Davinson Sanchez.
6 numara Davinson Sanchez.
Haydi! Ole! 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 La! Açıksana!
Oyuna giren 17 numara Emrah Başsan.
Rey Manaj oyundan çıkıyor. Büyük bir pislik var ona karşı. Çok iyi be. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
34 numara Lucas Torreira.
Aslanım benim be. Boyu değil işte be.
Oyuna giren 18 numara Berkan Kutlu.
Aferin sana. Abi offside değil mi? Offside, offside. Offside.
Oley oley oley! Şampiyon! Cimbombo! Oley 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 oley!
Evet, şu anda dakika 90. Oyun durdu. Hemen abi, evet. İkinci yarıda bir şey olmadı bari. Bacım Saraylıları unutmayalım. Aa, gol. Bir dakika, hata var ya. Ey Allah'ım bu hakemlik sistemine ya. Bak, golü verdi dur diyor. Gol verdi dur.
Hayır hayır, böyle yaptılar.
Evet, gol dedi şimdi durduruyor.
Oğlum gol olamaz ya.
Ne yapıyor oğlum ya? Maalesef hakemlerimiz çok kötü abi. Dil bilen yok. Anlaşabilen yok. Varda yabancı var mesela böyle. What? What? I don't understand you. Öyle falan oluyor yani. Evet, VAR'a gidiyor. Herhalde bir kırmızı kart falan var, anlamadım. Abi ne yapıyor ya? Ne yapıyor ya? Artist! Hoca gör bunu gör! Bu ne yapıyor lan? Artist! Alalım senden bir yorum. Ne düşünüyorsun?
Yani kazanmaya alıştık. Mayıs ayına geldiğimiz için şampiyonluk havasına girdik. Şampiyonuz. Başka bir şey demek istemiyorum. Şimdi yarın derbicik var biliyorsun. Derbiciyi de rahat rahat izleyeceğiz. Fener puan kaybederse zaten iyice biter olay.
Ve maç sona eriyor. Galatasaray'ımız bu virajı da farkıyla ortaya koyarak geçiyor. 4-1'lik net bir skor. Hadi hadi.
Meşaleleri yakın, şampiyonluk yakın.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Ya maç için ne diyeyim abi, yine görüyorsunuz. Geçen maçta da böyle söyledim. Yani Nisan sonu Mayıs başı Galatasaray'ın ayı zaten. Görüyorsunuz keyiften artık millet o kadar rahat ki keyfi futbolunu aldı 45 dakika. 70-80'den sonra artık ben eve gideyim yatayım falan dedi millet yani. Biz bu takımdan keyif alıyoruz, mutluluk duyuyoruz. İnşallah da çok daha bolca başarılara gideceğiz. Şunları revize edeceğiz sadece. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlar yazmayı, hype göndermeyi ve yapabiliyorsanız süper teşekkür göndermeyi unutmayın. Bizler gücümüz yettiği sürece her yerde sizlere bu atmosferi yansıtmaya çalışacağız. Sizlere artık ne yapıyorum? Takımımızla baş başa bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.
Zıpla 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 bayrak.
Hocam bayağıdır maça gelmiyordum belli sebeplerden dolayı. Şu an geldiğim için çok mutluyum. Galatasaray'ım için şıkır şıkır Mayıs ayı geldi zaten. Yine bir şampiyonluk kutlayacağız. Uzun lafın kısası Mayıslar bizimdir. Beklemede kalın.